Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Ee, bugün bebişimiz doğdu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Babası besliyor şu anda. İkinci evreye geldik, yani ikinci kez büyüyecek. Üçüncü yarın da toddler olmuş olacak. Şu mikrofonu birazcık şey yapalım. Heh. Yarın da toddler olmuş olacak arkadaşlar. Tamam yeter beslediğin. Heh. Niye bok düşünüyorsun çocuğu? Ve besledin yeterince, tamam. Şimdi size bir... Oy. Hayır ya, burası değil. Kadın nereye gitti? Buraya. Kadın demişim, Rüveyda. Şimdi bir romantik bir akşam yemeği. Şimdi... Şimdi ne yapabiliriz? Takılma, uzun takılma. Tamam. Boşanabiliyor muyuz? Oha süper. Ama şimdilik değil tabi. Sonra bakarız canım ona. Ah. Evet, toddler olunca bu video daha eğlenceli olacak diye düşünüyorum ama yarın olacak maalesef o. Bakalım etkinliklerimize. Hmm. Tamam. Buraya çağır. Hı. Şimdi sen, sen niye orada dikiliyorsun? Ee, Aganigi değil, dur. Nasıl yapıyorduk onu? Bir şey <laughs> yapmaya çalışıyorum şu an ama bir tane daha çocuk yapmaya çalışıyorum. Hı. Yes. Şimdi iki tane toddler'ımız olsun istiyorum. Fakat yer bulamadım. Çok güzel ya. Üf. Şunu depoya koy. Ay, depo. Heh. Hayır canım benim. Bebekler ve çocuklar. Aa, dalga mı geçiyorsunuz ya? Heh. Evet. Tamamdır. Şimdi ikinci bir çocuğumuzu evlat mı edinsek, çocuk mu yapsak? Ne yapsak? Neyse, erkek çocuk evlat edinelim. Aynen. Evet. Ya.
Şimdi adı ne olsun? Adını Lia koyduk öbürüne. Ee, ne olsun adı? Ne olsa ya? Hmm. Aa, isim bulamadım. Turgay. Aa, Levent. Levent, evet. Levent. Tamamdır. Tamamdır. Çok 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 güzel oldu. Poposunu temizleyelim. Bu çocuk niye esmer? Ha, biz yapmadık ya ondan. Siyahi. Siyahi doğmuş. Ya. Çok tatlı değil mi? Ağzına girdik ama yine. Şimdi evet tamam. Yok. Dur. <laughs> Tamam, her neyse. Tamam, bitirelim şunu artık. Hı. Tamamdır. Tamamdır. Süper oldu abi. Şimdi biz evlat edindiğimiz için çocuk siyahi oldu. Fark etmez yani benim için. Oh kuzum benim. Seni yerim ben. İki tane bebişimiz oldu. Görüyor musunuz? İki tane bebişimiz oldu ve bu odayı demek oluyor ki bu odayı büyütmemiz gerekiyor. Evet, demek ki genişletme almamız <laughs> gerekiyor. Evet, bayağı bir genişletme almamız gerekiyor arkadaşlar ve evet. Niye buralara gelemiyoruz? Allah Allah. Neyse. Biz de bu tarafa doğru genişletiriz. Bunları satacağım. Satabiliyor muyuz bunları? Satabiliyor muyuz? Keşke satabilsek.
I-ı. Satılmıyor. Neyse. Senin zaten enerjin var. Niye banyo yapmayı düşünüyorsun anlamadım. Yok. Şimdi ne yapalım? Hmm, başka bir şey yapamıyoruz. Evet. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Boşanacağız. Ve boşanın, boşanın siz. Evet. Daha artık ruh eşi. Evlenme teklif et. Ee, seni buradan göndermek istiyorum. Fakat nasıl yapacağım onu? Ben seninle yaşamak istemiyorum mesela. Ha, ilk bunu yapmıştık ya. Şimdi şöyle. Hmm. otuza otuz. Yok. Bunları istemiyorum ya. E, hep otuza otuz bunlar. Hmm. Buraya alalım. Tamam. Şimdi bir dakika. Evet. Aa, yaptım. Vallahi yaptım ha. Oha, çok iyi. Ama o da gelmiş. Sen niye geldin gene ya? Sen yine geldin mi? <laughs> Geldim kör müsün? Gibi oldu yani. Abi ben niye göremiyorum?
Süper. Şimdi aa bebekleri oraya almadık. Bebekleri buraya alalım. Bebek gel buraya canım. Evet, tamamdır. Şimdi videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü <laughs> bayağı uzun bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evimizi de şöyle gösterelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.